Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Kanalıma beğenmeyi, 5000 like gelirse sizler için daha değişik değişik Minecraft hayran haritaları bulmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Bugün arkadaşlar tarla yapacağız. Çünkü bir tarlamız olmalı. Bakalım toprak mı yok. Hemen gidip bakalım şurada. Hemen kazanalım arkadaşlar. Çok yapmadım zaten. Çok lazım değil. Tamam. Bu kadarsı iyi arkadaşlar. İşte bu kadar. Ben şuradan 64'lük kum yığmışım zaten. Videodan önce. Şunları şöyle koyalım. Düzenlik olsun diye. Hemen kıralım. Hemen kıralım. Şuradan kıralım. Kırılsın. Hemen. Hiç. Az kaldı arkadaşlar artık. Şuralarda kırarız. Ha, evet, şuralarda kıralım zaten. Demir de artık topladığımı erittim. Yarım demir yani. Demirim var. Hemen şuradan koyup başlayalım. Da yetmiyor. Ha. Şimdi şuradan böyle koyalım. İşte koyduk. Düştüm. Hemen şuradan. Arkadaşlar evet. Şurada sesler geliyor. Ben oraya özür dilerim. O ne be? Sesler geliyor zaten. Sakin durmak bilmiyor sanırım. Hemen yapalım.
Hemen şuradan yapalım. İşte evet. Tahta sapa. Evet, tohum da lazım zaten. Belki dördüncü, üçüncü, dördüncü bölümünde falan evimize pencere falan da koyacağız zaten. Cam da koyacağız. Ama koyup çekiyormuş üstünden. Için işte arkadaşlar gidelim. Burada çok oldu. Şimdi oralı kalacağım zaten. Ben koyuyorum lazım oluyor da. Zaten yatakımız var. Düzelttiğimiz önce. Ama yine gıcık bölümlerinde lazım olacak sonra. Tamam. Hemen yapalım. Evden sonra uzaklaşmayalım. Ha. Yukarıda olur. Orada da. Şu büyülerden çok sıkmıyor zaten. Evet. 5 tane var. Az. 5 tanesi az. 7. Çok da yok zaten buralarda be. Yapabildiğimce yapıyorum da çok çıkmıyor. Dur. Evet. Bak bu büyülerden sanırım çıkmıyor değil mi? Yok, çıkıyor da çok geç çıkacak. Yok, çıkmamış. Ama şu tamam. Biraz şuradan toplayalım gidelim. Hemen eve arkadaşlar.
Hemen gidelim arkadaşlar. Kasıyordum. Evet, bir tane de var. Hemen şunları 13 tane de var. Ama şurada bir tane yapalım arkadaşlar. Ama bir tane de alalım. Tamam, aldım. Hemen koyalım. Derseniz ama. Evet, koyduk. Üstümüzdeki eşyaların bazılarını koyalım. İşte her şeyimiz çoğaldı var. Evet. Şimdi demirden üstümüze bir şeyler yapalım. Ama demir bacak zırhı, demir bot, dur, demir miğfer. Tamam, başka ne kaldı? Ha, demir zırh. Şunları hemen giyineyim. Evet arkadaşlar, giyineyim. Evet. Yatağımız da artık oldu. Bu sürüm yeni sürümlerden birisi 1.1.4 zaten sürüm de seçiyorum. Şimdi dediğim. Evet. Bakalım ne kaldı. Bunu başka bölümlerde yapabiliriz. Artık akşam oluyor. Hemen yatayım. Dur bir dakika. Evet, yatayım. Arkadaşlar böyle daha da güzel olmuş. Hem Türkçe hem de ki böyle yapıyor sanki.
Böyle kalıyor sonra da. Evet. Artık evimizin arkadaşlar 4. 5. bölümlerinde şuralardan gidelim bir şey güzelleştirelim. Artık bilmiyorum kaçıncı bölüme kalsa yaparız. Evimizin içi işte güzel oldu. Zaten ev güzelleştirildiğinde bu camlardan da koyacağız. Camlardan şuraya bir tane koyarız. Şurada şuradan 1 2 bunu koyup 1 2. Evet, öyle yapmak olur. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Geldik bölümün sonuna. Bugün neler yaptık? Tarla yaptım işte. Evet, tarla yaptım. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Kanalımı beğenmeyi, 5000 like gelirse sizler için daha değişik değişik 3. bölümü falan güzel bir şeyler yapmaya çalıştım, zaten burada kaldı. Onu da yaparız ve görüşürüz.